Atatürk diyor ki, demokrasi ilkesinin en yeni ve akılcı fikrinin uygulanmasını sağlayan hükümet biçimi cumhuriyettir. Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenlerim, kıymetli veliler ve sevgili arkadaşlarım. Yıl bin dokuz yüz yirmi üç, gün yirmi dokuz Ekim. Yıllar sonra bugün yıl iki bin yirmi ve yine yirmi dokuz Ekim. Bayramların en büyüğü Cumhuriyet Bayramı bugün. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun doksan yedinci yıl dönümünü kutlamak amacıyla hazırladığımız programa hepiniz hoş geldiniz.
Programın akışını arz ediyorum. Açılış, öğrencilerin ve halkın bayramının kutlanması, günün anlam ve önemini belirten konuşmalar, şiirler, özlü sözler ve Cumhuriyet ile ilgili yazılar, kapanış.
Üstünde parlayan Cumhuriyet güneşi, bu güneşin ucunda bulunur mu hiç eşi? Yıllar, yüzyıllarca bu ülke ne kara günler gördü. En sonunda tacını Cumhuriyet'ten ördü. Günün anlam ve önemini belirten yazıyı okuması için okulumuz dört D sınıfı öğrencilerinden Ayşe Berra Kaymakçı'yı buraya davet ediyorum.
Saygıdeğer müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. Bugün burada Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun doksan yedinci yıl dönümü kutlamaları için toplanmış bulunmaktayız. Sizleri Cumhuriyetimizin coşkusuyla selamlıyorum. Bayramımız kutlu olsun. Şairin de söylediği gibi bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Bugün ay yıldızlı bayrağımızın altında derin derin nefes alabiliyorsak, gururla yaşıyorsak ve kendimizi güvende hissediyorsak bunu başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, şehitlerimize, gazilerimize ve şanlı atalarımıza borçluyuz.
Vatan diye adlandırılan bu şanlı coğrafya bedeli ağır ödenmiş bir topraktır. Yıl bin dokuz yüz on beş, Birinci Dünya Savaşı. Osmanlı Devleti dünyanın en büyük devletleriyle mücadele ediyor. İngiltere, Fransa, Avustralya ve de beraberinde getirdikleri binlerce sömürge askeri Türk'ü tarihten silmek için dört koldan geldiler. Evet, geldiler ama gelenleri karşılayan asil ruh öyle bir ruhtu ki çelik ve barut, inanç ve azmin karşısında yenik düşmüştü. O öyle bir ruhtur ki düşman mandasında yaşamak özgür örnek yeğlerim diyen insanların ruhuydu. Çanakkale'de elde ettiğimiz zafere rağmen vatan topraklarımız işgal edildi. Mustafa Kemal Anadolu insanı düşmanın direnişine çağırmak için Samsun'a hareket etti ve şehir şehir, dalga dalga halk direnişine geçti. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkararak başlattığı milli mücadele Türk milletin inanç ve azmi sonucunda başarıyla sonuçlanmış. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde de Cumhuriyet'in ilanıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulmuştur. Bu güzel devleti bizlere armağan eden atalarımızın bizlerden tek isteği Cumhuriyetimizi her zaman koruyup geliştirmemizdir. Bunu yapabilmek için de çok çalışıp Türkiye Cumhuriyeti'nin adını başarılarla yad ettirmek olacaktır. Bu önemli görev de gelecekte bu ülkenin yönetimi söz sahibi olacak, bu ülkenin gerçek sahibi olan gençlere düşmektedir. Türkiye Cumhuriyeti'ni kurup bizlere armağan eden Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşlarına ve Cumhuriyetimizi korumak için canlarını feda eden şehitlerimizi saygıyla anıyor. Allah'tan rahmet diliyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin doksan yedinci yaşı kutlu olsun.
Atatürk diyor ki, gençler, Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak da sizlersiniz. Okulumuz dört K sınıfı öğrencilerinden Emre Hasgül'ü yirmi dokuz Ekim adlı şiirini okuması için buraya davet ediyorum.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı geldi bize ne mutlu. Bayraklarla donattık güzel okulumuzu. Sokaklarda, evlerde al bayrak dalgalanır. Onun o al rengini bütün bir dünya tanır. yirmi dokuz Ekim'i karşılarız neşeyle. Çünkü bugün de erdik büyük cumhuriyete. Yürüyün arkadaşlar, hep ileri koşalım. Bugün bayramımız var, gelin bayramlaşalım.
Asıldı bayraklar, doldu meydanlar. Ne mutlusun Cumhuriyet Bayramı. Her Türk önemini çok iyi anlar. Ne mutlusun Cumhuriyet Bayramı. Okulumuz dört C sınıfı öğrencilerini Cumhuriyet Güneşi adlı şiiri okumaları için buraya davet ediyorum.
Cumhuriyet güneşi. Kuşatılmıştı yurdumuz, dağıtılmıştı ordumuz. Düşmanlarımız güçlüydü ama yoktu hiç korkumuz.
Biz yarının büyükleri, unutmadık o günleri. Çalışırız hiç durmadan, ışıltırız geceleri.
Güzel yurdun sağ solu, her yan düşmanla dolu. Özgürlüğe düşkün millet sevmedi hiç bu durumu.
Biz yarının büyükleri, unutmayız o günleri. Çalışırız hiç durmadan, ışıtırız geceleri.
Kemal Paşa'mız ilk önce çıktı Samsun'a, özgürlüğün yollarını anlattı bütün halkına.
Biz yarının büyükleri, unutmayız o günleri. Çalışırız hiç durmadan, ışıtırız geceleri.
Mustafa Kemal başlattı Kurtuluş Savaşımızı, halk ordusuyla birlikte karşıladı düşmanları.
Biz yarının büyükleri, unutmayız o günleri. Çalışırız hiç durmadan, ışıtırız geceleri.
Kurtuluş mücadelemiz zaferle sonuçlandı. Doğdu özgür güneşimiz, aydınlandı günlerimiz. Biz yarının büyükleri, unutmayız o günleri. Çalışırız hiç durmadan, işitmeyiz o günleri.
İlanı sevindirdi hepimizi. Yaşatmak Cumhuriyeti bütün ulusun görevi.
Yarının büyükleri, unutmadık o günleri. Çalışırız hiç durmadan, ışıltırız geceleri. Yaşasın Cumhuriyet!
Atatürk diyor ki Cumhuriyet düşüncede, bilgide, sağlıkta güçlü ve karakterli koruyucular ister. Okulumuz dört A sınıfı öğrencilerinden Azra Yükselen, Yaşasın Cumhuriyet adlı şiirini okuması için buraya davet ediyorum.
Yaşasın Cumhuriyet! Coşkunuz, sevinçliyiz. Ayrı gayrı değiliz. Bütün Türkler hep biriz. Yaşasın Cumhuriyet! Dünyaya şeref saldık. Nice ülkeler aldık. Alnı lekesiz kaldık. Yaşasın Cumhuriyet! Atatürk kalbimizde. Yürürüz her gün bizde. Onun çizdiği izde. Yaşasın Cumhuriyet! Türk askerdir doğuştan. Hoşlanırız boğuştan. Bize anadır vatan. Yaşasın Cumhuriyet. Yaşasın vatan ana. Bağlıyız candan ona. Ne mutlu Türk olana. Yaşasın Cumhuriyet.
Şu anda Cumhuriyetimizin doksan yedinci yılını kutluyoruz. Cumhuriyetimiz bir gün olduğu gibi bundan sonra da sonsuza dek korunacaktır. Çünkü Cumhuriyetimiz kolay kurulmamıştır. Bizler onsuz yaşayamayız. Cumhuriyetimiz koruma, Cumhuriyetimizi koruma ve kollamada kararlıyız. Hiçbir güç Cumhuriyetimize kastetmeye cesaret edemez. Okulumuz dört İ sınıfı öğrencilerinden Ravza Yağmur Albay'ı bugün adlı şiirini okuması için buraya davet ediyorum.
Durmadan dalgaları şanlı bayrağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Ağaçlar bezensin, dallar süslensin. Bahçeler donansın, güller süslensin. Atanın açtığı yollar süslensin. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Yurt için savaşmak bir şanlı düğün. Yaşamak duygusu her şeyden üstün. İstiklal sevdası ufkumuzda gün. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Tarihe sığmayan şanlar Türk'ündür. Ölümden korkmayan canlar Türk'ündür. Bayrağa renk veren kanlar Türk'ündür. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Atamız her zaman kalbimizde hız. Ülkümüz uğrunda ölmek ahtımız. Şölenler kurulsun, içilsin kımız. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Karın toprağa katanımız var. Bayrağın altında yatanımız var. Destanlar kaynağı vatanımız var. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Türk için ağlamıştık, Türk için öleceğiz. Hür doğdu kanımızdan, yine hür öleceğiz. Yaşasın Türk milleti, yaşasın Cumhuriyet. Okulumuz dört B sınıfı öğrencilerinden Miray Yılmaz'ı Cumhuriyete Övgü adlı şiirini okuması için buraya davet ediyorum.
Cumhuriyete övgü. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç saat tam dokuz buçuk. Duyurdu bir iki üç. yüz bir pare topumuz, şanlı büyük ordumuz. Önümüzü dünyaya dağ, taş, dere, ova, çay, ağaç, kuş, yıldız, gün, ay. Asker, işçi, okullu, neşeyle dopdolu. Var ol Cumhuriyet, adı güzel hürriyet. Dökülen kanımızla, sönmez inancımızla. Kavuştuk bizler sana, can veririz uğruna. Gel tatlı şenliğimiz, gel kutlu benliğimiz. Sen bizim yüzümüzsün, gönlümüz gözümüzsün. Damarımızda kansın, dizimizde dermansın. Selam ey Cumhuriyet, selam ey büyük millet.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlama programımız sona ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı sizlere teşekkür eder. Hep, hepinizlere, hepinize sevgiler ve saygılar sunarız. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.